Selahi.
Selahi.
Evet. Varol.
Yani Selahi Varol.
Selahi Varol. Evet.
Yanlış yazmayayım da Selahi. Selahi Varol.
Evet.
Doğru yazdım mı?
Evet.
Başkanım.
İmzanı da.
Hasan Bey buyurun.
Ee, sen de mi baş?
Evet. Gelir atar başkanımız burada. Tamam mı? Hadi.
Evi nerede evine giderim orada. Ne başkanıydı?
Yazıyorum burada tamam okursun.
Vay.
Bakanımız da Gençlik ve Spor Bakanı.
Vay kralsın. Kralsın. Gelsene bugün bizde kal.
Nerede?
Evde.
Sizin evde.
Damda biz yatıyoruz valla mükemmel. Hava da esiyor.
Damda. Cebin var mı?
Hı, var.
Tabii. Nerede kral? Cep yok. Cepsiz de onu Çaktırma.
Yere Hadi bakalım al imzanı da.
Annem baban ne iş yapıyor?
Aa, babam çaycı annem ev hanımı. Annem de orada için evde oturuyor.
Doğru için.
Yeni doğurdu.
Kız.
Kaç oldu?
Üç.
Sen daha iyi.
Öbürü senden büyük mü?
Evet. Bir ablam bir ben.
İki kız bir erkek oldunuz yani.
Aynen.
Buralı mısınız?
Aynen.
Marmaris.
Evet.
Hangi köyden?
Köylü değiliz ki biz Marmaris.
Vay yiğidim vay vay.
Annem Urfalı. Babam Ceylanpınar.
Çok güzel.
Kaça gidiyorsun?
Dört, dörde başladım.
Marmarisliyiz.
Maşallah.
İyi, iyi bakalım iyi.
Kendinize iyi bakın başkanım.
Selay annenin börek işi nasıl? Annen börek yapabiliyor mu güzel börek?
İyi yapar.
He?
Hı? Zaten evde börek var gel ye.
Vallahi ama.
Vallahi.
Ya helal olsun ya. Ne kerata adamsın sen ya maşallah. Selay canım öptüm gözlerinden. Allah'a emanet ol.
Sen de kendine iyi bak.
Sen de iyi bak.
Yarın yine gel. Yarın beklerim. Zengin ol.
Ya bu kadar hazır zengin oldum. Zengin oldum zengin.
Yani aynen öyle.
Yazık yavrum.
Geleceği beklemeye gerek yok. Alın bugünden çalıştırın.